Merhaba arkadaşlar. Bugün LDR ile LED yakıp söndürme devresi yapacağız. Devremizi ilk başta bir şema üzerinde inceleyelim. Kullanılan malzemelerimiz Arduino, LDR, 10K direnç, 330 ohm direnç ve LED. Bağlantı şekilde de şu şekilde. 5 volttan Arduino'muzun 5 voltundan çıkıyoruz. LDR'mize giriyoruz. LDR'mizin artısı eksisi olmayan bir devre elemanı. Tekrar LDR'den çıkıp 10K'lık direnci bir bağlantı yapıyoruz. 10K'lık direnci de Arduino'muzun GND ucuna bağlıyoruz. Ve bu sırada LDR ile 10K direncin bağlantı noktasından Arduino'muzun A0 analog girişine bir bağlantı yapıyoruz. Bu bağlantı bizim değer okumamız için gerekli olan bir bağlantı. Değerlere göre tabii ki de çıkış alıp LED yakmamız gerekecek. Bunun için de biz Arduino'muzun 3. pinini kullandık. Onun önüne bir 330 ohmluk direnç bağladık LED'imizi korumak amaçlı. Artı ve eksi bağlantılarıyla birlikte GND'ye bağladık. Devremiz bu şekilde. Devremiz board üzerinde de şu durumda gözükmektedir. Şu devre elemanı LDR. Bu ışığa duyarlı bir devre elemanıdır. Aslında kendisi bir direnç ama ışık ortamın ışığına göre direnci değişiyor. Bu da bize bir sinyal veriyor olacak. Bu devre çalıştırmadan önce bir serial haberleşme üzerinden A0 pininden okuduğumuz değeri görüyorsunuz. Şu an 657, 656 sıralamalarıyla gitmekte. Devremizi bir çalıştıralım. Bir de bu işlemi tekrar yaparken seri haberleşme üzerindeki değerleri görelim. Bakın karanlıkta 325 değeri verirken normal odanın kendi aydınlığında 630 ölçümlerini alıyoruz. Bu ölçümler bize tabii ki programımızı yazarken yardımcı olacak. Burada da programımızın kendisini görüyoruz. Devremiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.